Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Bitcoin'de sert bir düşüş geldi. Diğer altcoin'lerde de düşüşler geldi. Ve bundan dolayı insanlar ister istemez biraz panik oldu. Yatırımcılar biraz panik oldular. Her şey yolunda ilerliyor. Şu anda zarar ediyor gibi görüyor olabilirsiniz kendinizi. Fakat zarar edilecek bir durum yok. Şu anda bekleme aşamasındayız sadece. Belirli bir süre daha bekleyeceğiz. Dediğim gibi sizlere daha önceki videolarımızda bu iş biraz sabır işi arkadaşlar. Yani dün aldım bugün hemen ikiye katlasın olayı bu piyasada maalesef ki yok. Yeri geliyor mesela 6 ay 1 yıl beklediğimiz bile oldu bizim. Hatta 2 yıl 3 yıl bekleyen yatırımcılar olduğunu da biliyorum. Bu Bitcoin'in 19.000 dolardan 7.000 dolarlara 8.000 dolarlara düştükten sonra bu zamana kadar hala bozdurmayıp ısrarla bekleyen çevremde de birçok yatırımcı arkadaşım da var. Yani dediğim gibi biraz sabretmek gerekiyor. Yani bugün aldım coin'i yarına hemen fiyatlansın iki katı olsun şeklinde ya da 2-3 gün içerisinde iki katı olsun şeklinde öyle bir şey yok arkadaşlar bu piyasada. Yani kendinizi kandırmayın. Ben de sizlere bunu söyleyebilirim. Çünkü nasıl diğer enstrümanlarda yani dolarda, euroda, altında böyle bir günde hemen ikiye katlasın, iki günde hemen ikiye katlasın şeklinde bir şey olmadığı gibi kripto paralarda bu imkanınız daha fazla. Fakat sabır çok önemli ve disiplin, irade, bunlara özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi hemen hızlıca arkadaşlar videomuza başlayalım. Bitcoin'i açıyoruz hemen. Bildiğiniz gibi Bitcoin'de 33.802 dolarda destek noktamız vardı ve burayı iki kere test ettiğini görüyoruz. Hatta şuradan da hemen işaretleyeyim sizlere. Şu iki mumda gördüğünüz gibi iki kere test ettiğimizi görüyoruz ve daha sonrasında ise Bitcoin yukarı yönlü bir hareket yaptı. Fakat şu anda bu yukarı yönlü hareketi iptal edip geri destek noktasını kırmamak için mücadele veriyor. Aslında baktığımız zaman mantıken şu anda Bitcoin'de 38.901'de direnç noktamız, 33.802'de destek noktamız olduğunu daha önce defalarca kere söylemiştim. Fakat 38.901 noktasına şu anda gördüğünüz gibi uzun süredir çıkamıyor. En son arkadaşlar 1. ayın 15'inde 38.901 direncini kırmayı bir denemişti. Fakat burayı kıramadı. Daha sonrasında aşağı yönlü hareket etti ve sonrasında bu direnç noktasına bir daha çıkamadık arkadaşlar. 5 gündür bu direnci yoklamıyor Bitcoin şu anda ve aşağı direnci biraz daha çok deniyor. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Aşağı desteği Bitcoin ne kadar fazla denerse burası artık zamanla zayıflayacaktır ve burayı deneye deneye en sonunda kırar arkadaşlar. Ve şu anda da izlenime bakacak olursak 1. ayın 17'sinde burayı bir test ettiğini görüyoruz. Daha sonra tekrar yukarı yönlü hareketleniyor. Fakat üst dirence yaklaşamıyor gördüğünüz gibi. Daha sonrasında tekrar aşağı yönlü şu anda desteğe deniyor. Burayı zayıflatıyor artık yavaş yavaş. Burayı kırmamız da an meselesi gibi görünüyor. Burayı kırması durumunda ise bir sonraki destek noktamız 30.779 dolar, yani 30.780 dolar olarak baz alabilirsiniz. Bu dediğim gibi Bitcoin'deki destek ve dirençleri güzel şekilde takip edin arkadaşlar. Videolarımızda zaten sürekli veriyorum. Tekrardan bunları sizin için tekrarlıyorum. 38.901 noktasında şu anda direncimiz var.
33.802 dolarda şu anda desteğimiz var. 30.780 dolarda da ikinci desteğimiz var. Yani şu anda 33.802'yi kırarsak 30.780'deki destek noktasına sarkma durumu var. Aşağı yukarı arasında da 3000 dolarlık bir fark var. Öncekinde bildiğiniz gibi 5000 dolarlık bir fark vardı arasında. Hemen hızlıca Ethereum'a geçelim. Ethereum'da da yine çizmiş olduğumuz desteğin güzel çalıştığını görüyoruz. 1258 dolarda bir destek noktamız vardı ve şu anda Ethereum buraya değdi. Daha sonrasında tekrardan yukarı hareketlendi. 1424 dolarda Ethereum'un tüm zamanların zirvesi dediğimiz noktası var ve daha sonrasında da arkadaşlar 1258 dolarda destek noktamız var. Şu anda da fiyatımız 1268 dolarda. Yani Ethereum bu arada kalmasını temenni ediyorum. Ethereum'un hatta şu tüm zamanların zirvesini kırdıktan sonra artık yükselişlerinin sertleşmesini bekliyorum. Şu andaki en önemli direnç noktası 1425 dolar seviyesi Ethereum'da. Tüm zamanların zirvesini dün bildiğiniz gibi bir kere aştı ve 10 dolarlık falan yukarı çıktı. Fakat tutunamayarak tekrardan aşağı düştü. Arkadaşlar Ethereum'da da dediğim gibi bu direnci kırıp üzerinde en az 2 tane 4'er saatlik mum ya da bir günlük mum kapatması gerekiyor ki tutunduğunu anlayalım Ethereum'un. Fakat şu anda tutunamadı ve tekrardan aşağı yönlü bir hareketlendi. 1258 dolardaki desteği de kırmamasını diliyorum. Ve arkadaşlar çok tarafıma gelen iki tane coin var. Bunlardaki yatırımcılar özellikle illallah ettiler, anlıyorum da. Bunlardan bir tanesi EOS, bir tanesi de Tezos. Yani ikisinin ismi de benziyor birbirine arkadaşlar. Şimdi isterseniz EOS'u bir inceleyelim sizlerle beraber. EOS'ta arkadaşlar tehlikeli bir grafik görünüyor. EOS bildiğiniz gibi stabil coin gibi gidiyor şu anda. Yani 20 Türk lirası seviyesinde orada bir seviye var. Üzerine çıksa geri o seviyeye geliyor. Aşağısına düşse geri o seviyeye geliyor. Yani 20 Türk lirasında özellikle EOS'u yaklaşık 4-5 aydır takip ediyorum. 20-21 Türk lirası seviyeleri. Bazen 28'e çıkıyor, geri 20'ye düşüyor. Bazen 17'ye düşüyor, geri 20'ye çıkıyor. Yani EOS aynen stabil bir coin gibi hareket ediyor. Tam da en son güzel bir yükselişe başladı dedik EOS'ta bundan yaklaşık 8 gün öncesinde. Bildiğiniz gibi 3.84 dolarda bir direnç vardı ve bu direnci kırmıştı. Fakat daha sonrasında CEO'su istifa etti. Belki bilinçli bir eylem de olabilir yani bu fiyatı düşürme açısından. Tekrardan aynı seviyeye düşürdü. Yani hiç istisnasız 2.70 dolar seviyesine şu anda düştü. EOS'ta da direnç noktamız 3.15 dolar seviyesi, destek noktamız da 2.17 dolar seviyesi ve EOS'taki tehlikeli görüntüyü neden dediniz diye sorarsanız arkadaşlar bildiğiniz gibi kripto paralarda Golden Cross ve Dead Cross oluşumlarından daha önce sizlere bahsetmiştim. Golden Cross 50 günlük hareketli ortalamanın 200 günlüğü yukarı yönlü kestiği durumda gerçekleşiyordu. Dead Cross'ta yani ölüm sarmalı dediğimiz olayda 50 günlük ortalamanın 200 günlüğü aşağı yönlü kestiği durumda gerçekleşiyordu. Bugün bir bakayım dedim bu EOS ve Tezos'ta özellikle bu Golden Cross mu var, Dead Cross oluşumu var şeklinde. EOS'ta şu anda Dead Cross oluşumuna yakın şekilde ilerliyor. Hatta grafiğimizi biraz daha yaklaştırayım sizlere daha güzel görünmesi açısından. Arkadaşlar şu pembe gördüğünüz grafik 50 günlük hareketli ortalama. Şu turkuaz renkte gördüğünüz grafikte 200 günlük hareketli ortalama ve EOS şu anda yönünü aşağı doğru çevirmiş şekilde görünüyor. Ve 50 günlük 200 günlüğü aşağı yönlü keserse sert bir düşüş yaşayabiliriz. Özellikle burada da sizlere örneklerini gösterecek olursam şurada mesela EOS'un bakıyoruz hemen fiyatına 2.56 dolar seviyesinde bir Golden Cross, yani yukarı yönlü kesme durumunda fiyatını 3.92 dolara çıkarttığını görüyoruz. Yani şuradaki fiyata bakıyoruz 2.58, buradaki fiyata bakıyoruz 3.92. Daha sonrasında yukarı oluşum devam etmiyor ve fiyat düşüşünden dolayı tekrardan 50 günlük aşağı yönlü kesiyor ve bu sefer de sert bir düşüş geliyor. Şuradaki fiyattan baz alacak olursak 3.53 dolarda bu Golden Cross'u bitiriyor ve aşağı doğru düşüşe geçiyor ve Dead Cross'a giriyor. 2.25'e kadar aşağı yönlü düşüyor. Çok sert bir düşüş gördüğünüz gibi. Yaklaşık 1,5 dolarlık bir düşüş geliyor. Ve daha sonrasında arkadaşlar EOS tekrardan yönünü yukarı çeviriyor. Tekrardan bir yukarı yönlü kesiyor 50 günlük ortalama ve fiyat tekrardan 3.32 dolar seviyelerine geliyor. Ve şu anda EOS gördüğünüz gibi şu 50 günlük ortalama yönünü aşağı doğru bakıyor ve 200 günlüğü aşağı yönlü kesecek şeklinde bir izlenim var, sadece bir analiz arkadaşlar bu. Bundan dolayı EOS'ta bulunan arkadaşlarımız stoplarını koysunlar. Zaten EOS'ta dediğim gibi yani şöyle bir 10 dolar seviyelerine çıkıp da 3 dolar seviyelerine düşmüş olsa çok ciddi zarar olacağını anlarım. Fakat baktığımız zaman EOS'un maksimum gördüğü fiyatın şu anda 3.90 dolar olduğunu görüyoruz. Fiyat da 2.70 dolar seviyesinde şu anda. Yani en tepeden bile giren bir yatırımcı olsa şu anda 1 dolar 20 sent civarında bir zararı oluyor EOS başına. Ve dediğim gibi ama EOS'ta da bu kesin diye bir şey yok. Yani Dead Cross oluşumu kesinlikle oluşacak şeklinde bir şey yok. EOS fiyat yükseltmeye başlarsa tekrardan bu 50 günlük ortalama yönünü yukarıya çevirecektir arkadaşlar. Fakat şu anda gördüğünüz gibi kendi hatta gözlerinizden de görün diye bu şekilde işaretleyeyim sizlere. Şu anda yönü aşağı doğru çevirmiş gibi görünüyor 50 günlük ortalamanın. Bundan dolayı dikkatli olmakta da fayda var EOS'ta. Ve arkadaşlar bir diğer coin'imize geçelim. Tezos'a geçiyorum. Tezos'ta da arkadaşlar şu anda baktığım zaman 50 günlük ortalamanın zaten 200 günlüğün altında olduğunu görüyorum. Ve burada da 50 günlüğün yönünü yukarı doğru çevirdiğini görüyorum. Aslında bir fiyat artışı yok çok ciddi manada. Yönünü yukarı doğru çevirmiş 50 günlük ortalama. Zaten Dead Cross oluşumundaymış. Fakat şu anda gördüğünüz gibi artık şu seviyelerden kurtulmuş. Hatta burayı da işaretleyeyim sizlere hemen. Şu seviyeden kurtulmuş. Artık biraz daha şu seviyelere gelmiş. Bizim arkadaşlar Tezos'ta da hemen destek ve direncimiz hangileri diye soracak olursanız da şu anda fiyat 2 dolar 75 sent civarlarında ve 2 dolar 75 sentte de arkadaşlar bir direnç var. Bu direnci de aşamıyor. Bu direnci aşarsa da bir sonraki direncin 3 dolar 06 sentte olduğunu görüyoruz ve destek noktamızın da 2.50 sentte olduğunu görüyoruz. Yani 50 cent Tezos için destek noktası arkadaşlar. Burayı takip edebilirsiniz 2 dolar 50 sente ve direnç noktası olarak da 2.7573'ü kırması durumunda daha sonrasında 3.06 sentte bir direnci var arkadaşlar, ikinci direnci. Hemen şimdi sizlerle Coin 360'da inceleyelim. Piyasanın kırmızı olduğunu görüyoruz şu anda. Fakat altcoin'lerdeki bu düşüş hareketinin ben silkeleme hareketi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Bitcoin'in dominansı şu anda arkadaşlar %66.67 bildiğiniz gibi bizim destek noktamızdı ve artık direnç oldu burası. Desteğimiz %62.25 oldu. Fakat buradan ısrarla uzaklaşamıyor Bitcoin'in dominansı. Şu anda %66.67'yi kırdık. Fakat %66.04'teyiz. Yani arada çok cüzi bir fark var sadece. %1 bile bir fark yok. %0.50 0.60 oranında bir fark var sadece bizim. Şu anda direnç oldu dediğim gibi. %62'ye biraz sarkması gerekiyor Bitcoin'in dominansının. Büyük ihtimalle bu sarkışın gerçekleşeceğini düşünüyorum. Artık Bitcoin güç kaybetmeye başlıyor. Az önceki grafikte dediğim gibi şu desteği çok denemesi de aşağı yönlü bir düşüş gelebileceğini gösteriyor Bitcoin'de her an. Coin 360'da altcoin'lerin şu anda kırmızı olduğunu görüyoruz. Fakat Ethereum'da işin aslı %9'luk bir düşüş gösteriyor. Fakat %9'luk düşüş olmasına rağmen Ethereum 700 dolardan alan arkadaşlar çok ciddi kardalar şu anda. Hala o karları silmedi yani bazı coinler. Mesela Polkadot da hala o karı silmedi. Bazı coinler karı silmiş olabilir. Fakat bazıları Link gibi coinler özellikle hala da karını silmediler. Çok ciddi oranda kar verdiler. Önceki giriş yapan insanlar için söylüyorum. Yeni giriş yapan insanlar için değil. Ve altcoin market cap'ine baktığım zaman da 330 milyar dolarda olduğunu görüyorum. Bildiğiniz gibi önceki altcoin boğasında 475 milyar doları görmüştük ve şu anda orada bir direnç noktamız var. Bugün de 330 milyar dolardayız. Ve dün arkadaşlar kaça çıktı diye bakacak olursak 375 milyar dolara çıkmış. Fakat daha sonrasında bu Bitcoin'in özellikle sert düzeltmesi geldikten sonra 330 milyar dolara düştü seviyemiz. Ve bunun da hangi haberlerden kaynaklı geldiğini bu Bitcoin'deki düşüşlerin onları da arkadaşlar az sonra sizlerle paylaşacağım hemen. Arkadaşlar hemen sizlerle beraber şimdi CoinMarketCap'i de inceleyelim. Burada da 24 saatlik hacmin 148 milyar dolar, market cap'inin de 985 milyar dolar olduğunu görüyoruz. Dün hatta videomuzda demiştim ki 1 trilyon doların üstü her halükarda kabulümüz demiştim. Fakat 985 milyar dolar da çok yakın bir değer. Ve Bitcoin'in şu anda market cap'inin 645 milyar dolar olduğunu görüyoruz. Ethereum'da 150 milyar dolara yaklaştığını görüyoruz. Ve XRP ile Polkadot'un hala da yer değiştiremediğini görüyoruz. Polkadot XRP'nin üzerinde yer alıyor. Fakat arada 650 milyon dolar gibi bir fark kaldığını görüyoruz. Polkadot'taki bu %10'luk düşüşten sonra XRP biraz daha yakalamaya yaklaştı şu anda Polkadot'u ve sırasını tekrardan devralabilir Polkadot'tan. Şimdi CoinMarketCap'i de geçtikten sonra arkadaşlar Binance'da BNB token var bildiğiniz gibi Binance firmasının kendi token'ı ve dün rekor miktarda coin yakıldı BNB token'da. 165 milyon dolarlık token'ı coin burn dediğimiz işlem Yani coin'i yaktılar, piyasadan sildiler arkadaşlar. Bu da ne yapıyor? Piyasadan yakıp çektiğiniz zaman coin'i otomatikmen coin'in arzı düşüyor ve arzı düşünce coin daha değerli hale geliyor. Bunu size daha önceki videolarımızda da söylemiştim. Arzı düşük olan ve maksimum supply düşük olan coin'ler her zaman daha potansiyelli coin'lerdir. Yükselmeye daha yatkın coin'lerdir. Çünkü adet az olduğu için değerlidir. Adet fazla olan bir ürün değersizdir arkadaşlar. Mesela örnek verin derseniz adet fazla olan BitTorrent gibi, Wink gibi coin'ler biraz da adet fazlalığından dolayı belli bir yere kadar tırmanabilirler. Yani tutup da çok aşırı 1 dolara çıkamazlar. Mesela 1 dolara çıktığını düşünürsek BitTorrent'in zaten market cap 1 trilyon dolar. Yani tek başına BitTorrent 1 dolara çıkarsa 1 trilyon dolar market cap yapması lazım. Bu da imkanı yok arkadaşlar, işin açığını söylemek gerekirse. Bazı arkadaşlarımız bana soruyor BitTorrent 1 dolar olur mu ya da Hotcoin 1 dolar olur mu şeklinde. BitTorrent ve Wink gibi coinlerde bunun imkanı yok arkadaşlar. Yani 0.10 sent olursa öpüp başımıza koymamız gerekiyor. Binance'da dediğim gibi BNB token dün yaktı. Çok ciddi bir miktar yaktı, hatta 165 milyon dolar. Bu yakım işlemlerini bildiğiniz gibi her 3 ayda bir gerçekleştiriyor. Yani yılın içerisinde 4 kez BNB yakım işlemi gerçekleşiyor. Ve Binance borsasının amacı 100 milyon BNB yakma taahhütüydü. Ve adetin toplamını 70 milyon adetlere, yani 100 milyon adetlere getirmeyi düşünüyorlar. Son 3,5 yılda toplam arzın yaklaşık %13'ünü yaktığını söylüyor Binance'ın CEO'su. Pazartesi günkü açıklamasında CZ bunu yapmanın yaklaşık 27 yıl alacağını ancak borsanın bu süreci hızlandırmaya çalıştığını söyledi. Bir an önce yakıp piyasadan çekmek istiyorlar. Şu anda dolaşımdaki adet 154 milyon adet BNB'de ve maksimum supply'de 170 milyon adet. Şu anda fiyat 41 dolar seviyesinde. Yani bu son coin yakım işlemi coin'e hala da yansımadı bir nevi. Ne zaman belli olacak? Bu coinler yeşile döndüğü zaman Binance Coin'de bir miktar daha fazla fiyatlanma görebiliriz. Dediğim gibi coin yakıldıkça adeti azaldığı için coin daha da değerli hale geliyor. Binance zaten dünyanın en büyük borsası. Bundan dolayı da BNB coin çok güzel yerlere doğru ilerliyor şu anda. Ve arkadaşlar Tether davası vardı bildiğiniz gibi. Birçok arkadaşımız da merak ediyor. Tether'in avukatı bir açıklama yaptı. Tether ve Bitfinex firmasının ortak avukatı bildiğiniz gibi. Ve daha sonrasında dedi ki New York Başsavcılığına 2,5 milyon sayfa evrak sunduklarını söyledi mahkemeye. 2,5 milyon sayfanın incelenmesi de ister istemez ciddi bir vakit alacaktır. Ve baktığımız zaman şu ana dek her şeyin iyi gittiğini söyledi. Pozitif bir durum olarak yorumladı şirketlerin avukatı bu durumu. Ve dediğim gibi bunu mahkemenin incelemesinin 1-2 hafta sürebileceğini söyledi. Yani dava hala da sonuçlanmadı arkadaşlar. Beklemedeyiz şu anda. Binance CEO'sundan Bitcoin ve altcoin öngörüleri yolun hala başındayız şeklinde bir açıklaması var CZ'nin. Ve diyor ki dünyanın en çok hacme sahip olan kripto para borsası Binance'ın kurucusu Daha altcoin'lerin yükselişinin başlamadığını, Bitcoin'in yükselişinin belki tamamlanmış olabileceğini ama altcoin'lerin daha hala asıl yükselişlerine başlamadığını söylüyor. Bildiğiniz gibi biz de bunu savunuyoruz şu anda. Yani neredeyse çoğu analist altcoin boğası beklentisi var. Özellikle dominansın da düşmesinden kaynaklı. Fakat daha tam anlamıyla yansımadı bu piyasaya. Ama şurada çok az kaldığını düşünüyoruz. Artık neredeyse bir ay içerisinde, en geç bir ay içerisinde diyeyim hatta sizlere, gerçekleşmesini hepimiz bekliyoruz. Hatta bazı altcoin'lere de boğa geldiğini söyleyebilirim sizlere. Bunların içerisinde Ethereum var mesela, Polkadot var. Daha sonrasında Cardano mesela çok ciddi fiyatlananlardan, Stellar çok ciddi fiyatlanan coinlerden. Yani bunlar eskiden girenler için söylüyorum. Yeni giren arkadaşlarımız için değil. Mesela Stellar'ı ben çok iyi hatırlıyorum. 0.30 Türk Lirası, 0.40 Türk Lirası seviyesindeydi. Yani 1 TL bile değildi Stellar'ın fiyatı. Ve hatta ben Twitter sayfamızdan demiştim ki 1 liraya 3 adet Stellar alabiliyorsunuz şeklinde de bir tweetim vardı. Bunu da çok iyi hatırlıyorum. Ve Stellar'a baktığım zaman şu anda 2.10 Türk Lirası seviyesinde. Yani o fiyatlarla bu fiyata baktığımız zaman Stellar mesela bir yükseliş yapmış, fiyat yükselişi. Chainlink mesela yine bir fiyat yükselişi yapmış. Eski fiyatlarına baktığımız zaman. Litecoin mesela 300-400 Türk Lirası seviyesinde de hatta 180'e kadar düşmüştü. Şu anda 1070 Türk Lirasında. Yani özellikle bazı altcoin'lerde arkadaşlar çok ciddi fiyatlanma geldi. Ethereum da bunlardan bir tanesiydi. Hatta Ethereum mesela açarsak bildiğiniz gibi Mart ayında çok sert bir düşüş olmuştu. Ve baktığımız zaman son bir yıllık fiyat hareketini hemen inceleyelim sizlerle beraber. Mart ayındaki sert düşüştü arkadaşlar. Ethereum'un 700 Türk Lirası seviyelerine kadar düştüğünü görüyoruz. Yani 700 Türk Lirasından değil de şuradan bile alan bir yatırımcı, 1600-2000 Türk Lirası seviyelerinden alan bir yatırımcı şu anda parası 10.000 Türk Lirası yapıyor. Yani otomatikmen bu insan zararda değil arkadaşlar. Zaten 5x yapmış parası, yani karda. Fakat piyasada kripto paralara daha bugün itibariyle giren insanlar tabii ki zarar etmeye başladım diye görebilirler. Çünkü önceden girmediler. Her zaman da diyorum ki sizlere altcoin'leri düşükken alın arkadaşlar. Yüksekken değil. Yani şu anda mesela altcoin'lerden baktığım zaman Chainlink'e bu seviyeden girer misiniz derseniz ben girmem mesela Chainlink'e bu seviyeden, ya da Polkadot'a bu seviyeden girer misiniz derseniz girmem arkadaşlar. Bunun 1000 Türk Lirası olacağını da bilsem girmem. Çünkü 20 Türk Lirası 30 Türk Lirası seviyesinden ben Polkadot'u almadıysam 120'den hiç almam. Ya da Chainlink'i mesela 30-40 lira seviyelerinden almadıysam 150 liradan hiç almam arkadaşlar. Diğer imkanları kovalarım. Diğer altcoin'leri kovalarım. Mesela Litecoin'i çok iyi hatırlıyorum. 200 Türk Lirası seviyelerindeydi. Ben bu seviyeden Litecoin'i almadıysam ya da 300 Türk Lirası 400 Türk Lirası seviyelerinden Litecoin'i almadıysam tutup da şimdi 1100 Türk Lirası seviyesinden almam arkadaşlar. Binance CEO'sunun da altcoin'ler ile ilgili bizim daha önce söylediğimiz şu lafı kuruyor. Piyasaya ilk giren kişiler genelde Bitcoin ile girerler piyasaya ve daha sonrasında altcoin'lere geçerler şeklinde bir açıklaması var. Daha önce yine dediğim gibi kitlelerin Önce Bitcoin'i keşfedip kripto paralara Bitcoin'den girdiğini, daha sonrasında altcoin'leri keşfettiğini birçok yatırımcının sizlere defalarca kere söylemiştim. Eski Fed Başkanı'nın açıklaması kripto piyasasını salladı. Bu aslında dünkü Bitcoin düşüşünü açıklıyor ve şu şekilde haber arkadaşlar. ABD'nin bugün koltuğu devralacak başkanı Joe Biden'ın Hazine Bakanı olarak atadığı Yellen, kripto paraların genellikle yasa dışı finansman için kullanıldığını söyledi. Yeni Hazine Bakanı olacak bir insan, Joe Biden'ın atadığı bir insan bu şekilde direkt açıklama yapınca kripto paralarla ilgili genellikle yasa dışı finansman için kullanılıyor diye insanların kafasında hemen ne canlanıyor arkadaşlar? Bu hükümet yönetime geldiği zaman SEC komisyonu tarafından ve diğer yasalar tarafından kripto paralarla ilgili bir önlem alabilirler ve bu da piyasayı çok ciddi düşürebilir şeklinde insanlar temkinli olma ihtiyacı duyuyorlar. Hatta fırtına geçene kadar altcoin'lerden bile çıkan yatırımcılar olduğunu görüyoruz şu anda. Bitcoin'den, altcoin'lerden yeni atanan Joe Biden yönetiminin nasıl hareket edeceğini, yani kripto paralar hakkında nasıl öngörülere sahip olacağını şu anda dünya dahil kimse bilmiyor. Bundan dolayı da dediğim gibi yeni Hazine Bakanı olacak bir insan yasa dışı finansmanda kripto paralar kullanılıyor dediği zaman içerisine bütün kripto paraları dahil ediyor. Böyle bir durumda da zaten ister istemez insanlar panik oluyorlar. Zaten şu anda fiyatların artışından dolayı bazı insanlar çok ciddi panikteler. Özellikle Bitcoin'i bu fiyatlardan alan insanların gayet paniklemesi doğal olarak görüyorum. Çünkü 15.000 dolardan 20.000 dolardan Bitcoin alan bir insan şu anda panikler ama çok ciddi paniklemez. Çünkü 15.000 dolar zaten kârda. Ama tutup da 38.000 dolardan 40.000 dolardan Bitcoin alan bir insan şu andaki 34.000 dolara düşüşten tabii ki panikleyecektir. Çünkü 6.000 dolarlık bir zararı var. Bu da çok ciddi bir zarar. Fakat geçmişten giren insanlar çok aşırı paniklemezler. Ama yeni giren insanların paniklemesi bile piyasayı ister istemez biraz deprem etkisi yaratıyor. Biraz da sabretmeniz de gerekiyor. Yani ha bugün piyasa düştü, hepsini ben satayım, hala daha düşecek, bu daha aşağıdan toplarım şeklinde bir dünya yok arkadaşlar. Tamam, aşağıdan da yineden toplayabilirsiniz. Fakat ne demiştim size, parçalı alım yapmanız her zaman daha doğrudur. Parçalı alım yapın arkadaşlar. Mesela tutup da diyelim ki 1000 dolarlık bir sermayeniz varsa 1000 dolarını hemen bir altcoin'e girmeyin. Mesela 1000 doların 250 dolarıyla o altcoin'den bir parça alın. Daha sonra fiyat düşerse tekrar bir parça daha alın. Geriye kalan 500 dolarınızdan bundan da 250 dolar 250 dolar olarak parça parça alırsanız ortalamanızı minimuma çekmiş olursunuz. Ama tutup da mesela şu şekilde değil benim size söylediğim ortalama düşürme yöntemi. Mesela siz şimdi Ethereum alıyorsunuz 9660 Türk lirasından, yani Türk lirası olarak açıklıyorum biraz daha net anlamanız için. 9660 Türk lirasından Ethereum alıyorsunuz. Daha sonrasında Ethereum 9200'e düşüyor. Bir parçasını daha alıyorsunuz. Bu şekilde değil arkadaşlar. 9600'den bir parça aldıysanız diğer parçasını 8000 Türk lirasından alırsınız mesela. Ya da 8500 Türk lirasından alırsınız. Daha sonraki parçasını 7500'den 7000 Türk lirası seviyesinden alırsınız. Yani parça alalım bu şekilde olur. Mesela Ethereum'da 9600'den bir parça aldım. 9500'e düştü, bir parça daha alayım 100 lira için bir parçanızı riske attığınıza değmez arkadaşlar. Fiyat geriye çekilirse, zaten fiyat ileriye giderse sorun yok. O ilk almış olduğunuz bir parçayla kar edersiniz arkadaşlar. Fakat fiyat geriye gelirse elinizde ortalama düşürmek için ek sermayeniz kalması gerekiyor. Yani tutup da all in dediğimiz bütün elinizdeki parayla hemen bir anda bir coin alınmaz. Bu sefer ortalamayı düşürecek elinizde ek sermayeniz kalmaz. Bu da sizi mesela Ethereum fiyatı yarın bir gün 7000 Türk lirasına düşerse ortalama düşürmeye ek paranız olmayacağı için siz tabii ki paniklersiniz doğal olarak. Bundan dolayı temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Videomuz sırasında Bitcoin'in fiyatına da baktığımızda şu anda 34.900 dolar seviyelerine yükseldiğini görüyoruz. Ve buna bağlı olarak da altcoin marketinde 335 milyar dolara yükseldiğini görüyoruz. Dediğim gibi bu sürecin geçici olduğunu düşünüyorum arkadaşlar, özellikle altcoin'lerde. Altcoin'lerin fiyatlanacağını düşünüyorum. Elinizdeki altcoin'leri satıp nakite çıktınız mı derseniz de hiçbirisini satmadım arkadaşlar. Hepsi aynı şekilde duruyor. Yani altcoin'ler arkadaşlar ne kadar düşerse düşsün benim beklentim altcoin boğası yönünde olduğu için ben sabırla bekleyeceğim arkadaşlar. Sepetimi de sabırla bekleteceğim. Dediğim gibi elinde EOS coin ve Tezos coin olanlar da panik yapmasınlar. Sadece stoplarını koysunlar, beklesinler. Sizlere bu destek noktalarını öylesine laf olsun diye vermiyorum arkadaşlar. Buradaki destek noktalarına stop koyabilirsiniz. Mesela EOS'ta yatırımı olan bir kişi 2.20 dolar seviyelerine stop koyabilir temkinli olmak adına. 2.17'de dediğim gibi destek var. 2.17'ye, 2.15'e, 2.20'ye stop koyabilirsiniz. 3.15 dolarda da direncimiz var. Tezos'ta da mesela 1.83'te en sağlam desteği var. Daha sonrasında bunun altındaki destek neresi derseniz 2.50'ye mesela stop koyabilirsin. O fiyatta çünkü arkadaşlar 2.50'de destek kırması gerekiyor. İkinci destek noktası 2.50. Yani stopunuzu koyarak biraz daha rahat takip edin. Yani umudu kesmek yerine projelerden yarın şimdi şunu kimse bilemez. EOS'un CEO'su şu anda başında yok. EOS'a çok dünya geneli tanınan bir CEO gelirse bir anda EOS'un fiyatı buradan zıplama yapar arkadaşlar. Bu sefer de siz sattığınızdan kalırsınız. Çünkü daha coinlerde dediğim gibi belirsizlik durumu hakim. Altcoin boğası geldiği zaman da zaten bütün altcoin'lerin istisnasız neredeyse çoğunun fiyatlanacağını sizlere söyleyebilirim. İçiniz biraz daha rahat takip edebilirsiniz bu sayede. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, dediğim gibi panik yapmıyoruz. Sakince bekliyoruz arkadaşlar. Altcoin boğasının eli kulağında inşallah. Hepiniz sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.